Yeni göreve başlayan bir sadrazam masasının üzerinde bir not ve altında da 3 zarf görür. Notta başın sıkıştığında mektupları sırasıyla aç diye yazmaktadır. Bir süre sonra halkın homurdanmaya başlamasıyla sıkıntıya düşen sadrazam aklına bu mektupları gelir ve ilkini açar. Mektubun içinde yapamayacak olsam bile sürekli vaatte bulun diye yazmaktadır. Sadrazam vaatleri peşi peşine sıralamaya başlar ve biraz rahatlar. Ancak bir müddet sonra homurtular yeniden yükselince bu defa ikinci zarfı açar. Onun içinde de geçmiş yönetimleri suçla diye yazmaktadır. Bir müddette bu şekilde devam eden sadrazam tekrar sıkıştığında sonuncu zarfa müracaat eder. Bu zarfta kendinden sonra gelecek kişi için 3 mektup da sen hazırla diye yazmaktadır. Ana muhalefet partisinin başındaki zatın elinde sadece sonuncu zarfın kaldığı anlaşılıyor. Çünkü önce başbakan olacağım diye vaatte bulundu, olamadı. Sonra değişim diyerek suçu eskiye yüklemeye çalıştı, o da olmadı. Şimdi sıra kendisinden sonra partisinin başına gelecek kişiye bırakacağı zarfları hazırlamaya geldi. Bal bal diyerek ağız tatlanmaz der atarlar, bunu öğren.